Ya hocam. <laughs> Aynen. Hocam Science Teacher kimdi isim olarak? Gö- bilmiyorum, görmüyorum. Gruba yazıyor ama. Hani hitap da edemiyorum. Yani direkt bilmiyorum. Derste olduğunu bilmiyorum. <laughs> Sağlık olsun, zaten burada getir yok yazmış. Peki şimdi konu başlığı şu. <clears throat> Biz ekoloji diye vereceğiz ama ekoloji içerisinde geniş bir konu başlığı göreceğiz. Kim var burada? Söyleyelim. Birincisi bizim üzerinde durduğumuz, özellikle sizin de çok fazla sorusunun geldiği ekosistem ekolojisi var. Diğeri komünite ekolojisi var. Bir de işin içerisinde popülasyon ekolojisi var. Bir de buna kimi ekleyeceğim ben? Tabii ki temel kavramları ekleyeceğim. Temel kavramlarla beraber göreceğiz ki evet hangi terimler var, hangi kavramlar var. Bunlar üzerinden konuşacağız. Bakın. Önce tür kavramıyla başlayalım. Artık tür kavramının ne olduğunu biliyoruz. Sistematikteki en küçük birim ortak atadan gelecek, çiftleşecek, verimli döller verebilecek falan. Şimdi bundan sonraki aşamada şöyle bir ifade kullansak. Desek ki belirli bir bölgede yaşayan, belirli bir türe ait, yani bir türe ait bireylerin oluşturduğu topluluğa biz ne diyoruz? Popülasyon diyoruz. Şimdi aynı tanımı şunun için yapacağım. <coughs> Buna da dikkat etmek gerekir. Çünkü son e, sınavda Biyo Ö A B T'ye sosyal davranışla ilgili bir soru sormuşlar. Diyorum ki yine aynı tanımı yapacağım. Bakın, belirli bir bölgede yaşayan aynı türe ait bireylerin oluşturduğu topluluğa, aynen. Bununla ilgili konuşmuş muyduk? Harika. Oluşturduğu topluluğa ne diyeceğiz? Sosyete.
Aynen öyle. Ki burada bir liderlik vardı. İki iş bölümü vardı. Üç hiyerarşik bir düzen vardı. Dört alan savunması vardı. Ve en önemlisi haberleşme vardı. Mesela <clears throat> Biyo E A B T'de sorulan soru aşağıda verilenlerden hangisi bir sosyal davranış özelliği değildir diye soruyordu. İşte avlanma gibi bir ifade kullanmıştı ama onun dışında haberleşme, işte liderlik, iş bölümü bunların hepsini sormuş. Sadece işte bireysel olarak avlanma e burada sosyal davranış özelliği midir? Tabii ki değildir. Peki şöyle bir ifade kullansak. Desek ki popülasyondan bahsettik ya, şu tür tek başına birey. Topluluk oluşturduk. Bir alan kurduk. Bu alanda aynı türün bireylerini aldım buraya. Dedim ki burası popülasyon. Atıyorum örnekte ne aldım? Dedim ki Abant Gölü'ndeki aynalı sazanlar. Bak belli bir bölge tek bir türe ait bireyler tamamı ne oluşturdu bana? Popülasyon oluşturmuş oldu. Peki bunu biraz daha genişletsem, yine belli bir alan desem, bu alanda bu sefer ikiden fazla popülasyonu alsam, yani belirli bir alanda geri aldım. Aynen öyle hocam. Komünite. Özlem hocam tamam mıdır? Belirli bir bölgede yaşayan ikiden fazla popülasyonun oluşturduğu topluluğa ne diyoruz biz? Komünite diyoruz. Yalnız komünite diyeceğiz ama şöyle bir ayrım noktası da var. Buna dikkat etmek lazım. Biz komünite dediğimiz zaman bir topluluğun, bak dikkat edin, bir topluluğun komünite olabilmesi için bir topluluğun komünite olabilmesi için temelde şöyle bir şarta ihtiyacım var. Bir, üretici. İki, tüketici. Üç, ayrıştırıcı. Üretici, tüketici ve ayrıştırıcı olduğunda bu topluluk ne olarak değerlendiriliyormuş o zaman? Komünite olarak değerlendiriliyor. Peki ben Komünite oluşturduğumda bu komünitelerin bir süre sonra bir kesişim alanları ya da diğer popülasyonun sınırı, bakın bir popülasyonun sınırı diğer popülasyonun sınırıyla kesişebilir. Bu kesişim noktasında her iki popülasyondan da bireylere rastlanan bir kesişim alanı. Yani diyorum ki sınır popülasyonlar ve bu sınır popülasyonların geçiş alanları, evet, geçiş alanları için kullanacağımız ifade neymiş? Ekoton. Hocam Karadeniz'deki balıklar derseniz olmaz. Karadeniz'deki canlılar derseniz olur ama. <laughs> Amasya mı diyor. Aynı hocam Amasyalı mıydın sen? <laughs> İç Anadolu ve hocam Çorum yazmanız o zaman lazım. Çorum biliyorsunuz e, biraz daha böyle Batı Karadeniz mi oluyor? Orta Karadeniz mi oluyor? Çorum İç Anadolu gibi zannediliyor ama Karadeniz'in elemanı. Çorum deyince turistin bir tanesi demiş ya Çorum'u daha büyük Türkiye mi diye. Evet, Karadeniz diye geçiyor Çorum. Medeniyetin başkenti. Harun hocam memleketi belli ettin yani. <laughs> Ozan'a geçen gün diyorum ki Ozan diyorum şimdiye kadar diyorum <laughs> şimdiye kadar sigara, hani içtiğim sigaraya ya da sigaraya verdiğim parayla diyorum Yozgat'ta bir tane evim vardı diyorum. O da diyor ki tabii abi diyor Yozgat'ta ev alacaksın tabii diyor. Nereden <laughs> alacaksın başka diyor. Ama iyi ki diyorum Ozan sigara içmişim diyorum. Yozgat'ta evi ne yapacağım ben dedim. <laughs> Bunu söyleyince bir bozuldu bu sefer. <laughs> İyi ki içmişim diyorum. Ya, Yozgat'ta evi ne yapacağım dedim ya. İyi ki sigara içmişim dedim. Ondan sonra dedi ki ya dedi bırak dedi ya. Dedik böyle bir serzenişte bulundu bana. Yani Ozan'a Yozgat deyince Ozan hemen şunu söylüyor. Abi Ankara'da yedi yüz bin tane Yozgatlı varmış diyor. <laughs> Ozan tam şey ya, dünya insanı ya.
Kulaklarını çınlatmış olalım buradan. Şimdi şu kısma geldim. Ekoton dediğim kısım. Ekotonla ilgili şunu söyleyeceğim. Bir defa yaşam alanı dar. Bakın hocalarım, yaşam alanı dar dedim ama şöyle bir ifade kullanıyoruz. Genellikle ekoloji sorularında, genellikle ekoloji sorularında şöyle bir ifade duyarsınız. Der ki, sınırlı kaynak bulunan, sınırlı, sınırlı kaynakların olduğu, yaşama kaynaklarının kısıtlandığı tanımı öyle başlar. Der ki, sınırlı kaynakların olduğu, sınırlı kaynakların bulunduğu belirli bir bölgede, cümlenin başına bunu ekler mesela. Çünkü devamında rekabet oluşma ihtimali var. Devamında e, burada tür, tür ya da tür içi ya da türler arası etkileşimi göz önünde olabilir. O yüzden sınırlı kaynak, yaşam alanı, yaşam kaynağı alanı ya da <coughs> yaşam kaynağı ile ilgili bir ifadeyi de bunun başına ekleyebilir. Böyle bir ifade kullanacağım. Yaşam alanı dar. Birey sayısı az. Rekabet fazla. Ve şöyle bir ifade kullanıyoruz. Madde döngüleri hızlı. Çeşit çok çünkü. Yani şuradaki madde döngüsünün gerçekleşme hızındansa buranınki daha fazla. O zaman ekoton dediğim alanlarda birey sayısı az, çeşit fazla, rekabet fazla, madde döngüleri hızlı olarak gerçekleşmiş olacak. Tamam mıyız? Peki şimdi geldik. Dedik ki şu tür. Devam ettik popülasyon. Devam ettik komünite. Şimdi buraya bir de cansız çevre ekleyeceğiz. Cansız çevrede eklediğimde oluşacak olan birim kim? Ekosistem. Evet şöyle. O zaman benim komünite dediğim birim, popülasyon dediğim birim sadece canlı bireylerden oluşuyor aslında. Doğru mu? Sadece canlı bireyler. Özellikle komünite canlı birey sayısı bakımından biraz daha yoğun. Çünkü burada ne var? Üretici, tüketici ve ayrıştırıcı var. E bakıyorum ben üretici, tüketici ve ayrıştırıcının tamamı benim biyotik faktör dediğim faktör grubunu oluşturmuş olacak. Bakınız biyotik faktörler. Biyotik faktörler dediğim şeyler nedir o zaman? Benim için canlı öğeler. Buraya ben cansız çevre dediğimde kime ekleyeceğim? Abiyotik öğeleri ekleyeceğim. Abiyotik öğeler. Buraya kimi yazdım? Su veya atmosfer gazı.
veya yer çekimi veya sıcaklık, toprak, ışık. Tabii toprağın pH'i olabilir, su tutma kapasitesi olabilir, toprağın e, mikroorganizma florası olabilir. Toprakla ilgili çok fazla şey söyleyebiliriz aslında. Başka? Enlem etkisi. Bunlar aslında abiyotik öğeler için şu ifadeyi de kullanabilirim. Ya bunlar canlıların da yeryüzünde dağılımını etkilemez mi? Canlıların yeryüzünde dağılımında etkili. Çünkü sıcaklığa göre, ışık ya da enlem etkisine göre de ne yapabilir? Değişiklik gösterebilir. Evet. Peki benim burada cansız çevre dediğime göre şöyle bir ifade kullansam. Desem ki birey çeşit sayısı bakımından şöyle bir şey yazsam. Ekosistem eşittir komünite büyük popülasyon. Doğru olur mu? Doğru. Herhangi bir sorun yok. Peki bunu şöyle gruplandırsam. Bu sefer desem ki n tane ekosistem bir araya gelip kim oluşturacak bu sefer? Biyomları oluşturmaya başlayacak. Yani kendine has canlı çeşidi olan biyosfer bir sonraki aşama. Kendine has iklimsel koşulları olan, yani kendine özgü bir yaşam alanı olan bizim için neyi veriyormuş? Biyomları veriyormuş. Örneğin <clears throat> biyom dediğim grup şöyle ayrılsa, dese ki bana kara biyomu ve su biyomu. Kara biyomlarını şöyle ayırsa, atıyorum çöl biyomları, buraya da yağmur ormanı eklese atıyorum. Yağmur ormanları. Su biyomuna şunu yazsa, tatlı su biyomları, tuzlu su biyomları. Bak bunların altında ne yazacağım şimdi ben? Atıyorum deniz ekosistemi yazacağım. Veya okyanus ekosistemi yazacağım.
Bak bunların hepsi, yani bu sefer şunu aldığımda n tane biyom bana neyi verecek? Canlıların yaşayabildiği atmosfer katmanını vermiş olacak. Yani biyosfer kısmını vermiş olacak. Tamam mıyız? Biyosfer kısmı verilmiş olacak. Var mı sorun burayla ilgili? Tamam. O zaman burada bir nokta koyalım. Biraz dinlenin. Diğer tanımlar diye buraya not alayım. Bir sonraki ders diğer tanımlar üzerinden, popülasyon özellikleri üzerinden devam edelim. En azından konuya girmiş olduk. Güzel oldu. Kalıtım da bitti. Sorularını da çözerseniz süper olur. Teşekkür ederim. Benim için de öyle. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar. Hocam çevre bilimi değil de yani bu ekoloji olarak, soru olarak ben ekoloji anlatırım. Çevre bilimi olarak değerlendirir misiniz, değerlendirmez misiniz bilmiyorum. Hocam sorunun çözümünü gönderdim. Benle ilgili de bir daha tekrar olur belki. Ama ben ekoloji anlatmadan biyoloji anlattım, devam, onu da söyleyeyim. En fazla bir hafta oyalar bizi ama en azından bir dinleyin benden bir daha, olur mu? Aynen öyle. Yok hocam, soru çözüm günü yarın akşam yirmi iki elli. Onun dışında da ek ders yapacağım. Ek derste de görüşürüz zaten. Pazar günü diye konuşmuştuk sanırım. Onun peşinde de Instagram'dan canlı yayın yapacağım. Konularla ilgili de görüşürüz zaten. Çevre bilimini ben anlatmayacağım hocam. Sadece e, şey yapacağım ben. E, ekoloji olarak anlatacağım. Çevre bilimi olarak değil. Ek ders pazar. Pazar yirmi bir diye gruba yazmıştım, öyle hatırlıyorum. Hocam, Cansu hocam, ben Ozan'ın Instagram'dan gireyim, sen de benim <laughs> Instagram'dan gir. <laughs> Sana böyle bir güzellik yapalım. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Cuma günü dedim, çakışıyor dediniz. Pazar deyince genelde gruptan on, onay gelince ben de o saati söyledim size.
Tekrar gruptan bir netleştirelim mi? Çünkü diğer gruba söyledim. Sizden öyle onay alınca gruptan dün akşam. Evet, mantıklı.